Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki horozumuzu yani bir horozumuzu kestik.
İki.
İki horozumuzu kestik. Birisini çekemedim. Bir horozumuz temizlenirken göstereceğim size. Babam temizleyecek.
Evet. Bende mi kamera?
Hayır. Şimdi sen de baba.
Selamünaleyküm. Dört taraftan çek oğlum.
Hı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasuh'un kanalına hoş geldiniz. Tavuk horozlarımız vardı. Üç tane ördek, bir de kazımız var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İki tane de küçük tavuğumuz var. Yerimiz yok. Yerimiz olmadığından burada kış memleketi.
Onları bu
Hava soğuk. Keserken kan akmasın, görünmesin diye göstermedik ama Allah rızası için diye tekbirlerle horozların ikisini kestik. Bir tanesini yukarı gönderdim. Onu temizledim kabasını. Yukarıda geri kalanını temizleyecekler. Biz Şafii mezhebinden olduğumuz için çok aşırı sıcak kaynar suya tutamıyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Makinesi var aslında bunların. Makinayla çok kolay, rahat oluyor. Ben çok meraklıyım, YouTube'da bazı kümes hayvanları kanallarını izliyorum. Orada yapıyorlar. Makine de bir abimiz de vardı. O da başka bir köye göndermiş. Bir Çerkez köyü var ilerimizde. Oraya göndermiş. O yüzden elle keseceğiz. Yarın da inşallah bir kazımız var.
Kazla ördeğimizi keseceğiz.
Kazımız var. Yalnız kamera net çekmiyor. Önüne bir şey geldi ekranın. Sil orayı. Bu taraftaki. Evet. Yani işte hafif ılık suyla ıslatıp şöyle aşağı doğru çekerek yaptığımız zaman çok güzel bir şekilde temizleniyor. Ben çok ıslatamadım. Bizim Çeçenlerin %99'u Şafii mezhebinden olduğundan çok kaynar suya bastım mı yaramıyor yani. Aslında sağlık açısından da kaynar su çok faydalı değilmiş. Yani inşallah işte bunu afiyetle yiyeceğiz. Bizim bir yemeğimiz var, Çeçen yemeği, cırdıngış diye. İnşallah onu yapacağız. İşte et veya tavuğu suda haşlıyorlar.
Ondan sonra hamurla da ayrı bir şeyimiz var. Sarımsaktan sosumuz var. Ona bandırıp o şekilde inşallah tüketeceğiz. Ya işte Nasuh'un kuzenleri geldi. Hep beraber yarın inşallah yeriz. Onun için de ayrıyeten bir video paylaşırsın değil mi oğlum yarın?
Evet. Belki bugün cırgınlış yaparsak baba onu da yapılışını gösteririm.
Cırdıngiş belki bugün yetişmez, yarın olabilir. İşte onu da gösterirsin abilere, ablalara. Su biraz daha su olsaydı daha rahat ve daha çabuk yol şey yapardık yani. Kopartırdık tüylerini. Yalnız sen tam çekemiyorsun, onu ters çeviremiyor musun? İzleyenler bak. Ya nasıl bu nasıl bir kanal demesinler sonra. Ha, ters tarafa dönmüyor.
Dur baba, ben onu şey yapayım arkadaşlar. Videoyu hemen durduruyorum.
Evet.
Arka kameraya geçiyorum.
Evet.
Şey arkadaşlar.
<laughs> Arka kameramız olmadı abiler, ablalar. Tekrar böyle devam edeceğiz. Nasuh abi inşallah bir GoPro alacağız. Biraz abone olup kanala beğenirseniz köyle ilgili güzel şeyler paylaşacağız. Bizim köyümüz çok güzel bir köydür. Kışı biraz sert de yazı da çok serin, yayla.
Çardak.
Yayla atmosferi var işte. İşte diğerlerini de bugün kesecektim de namazdan çıkınca önce yetiştim. Havada sert, yetiştiremem diye. Benim de ilk kez tavuk kestim. Ömrüm boyunca köyde yaşıyorum ama ilk kez kestim. Hanımlar şimdi zaten temizlemeye istemiyor. Ablamgil de öyle. Annem de yaşlandı biraz. O ben temizlerim dedi ama en azından şöyle kabasını alacağız. İnşallah. Gelirseniz siz de inşallah buralara misafir ederim. Size de bir cırdıngış yediririz.
Arkadaşlar bir de Kahramanmaraş Göksun ilçesinde oturuyoruz.
Hı hı.
Köyümüzün ismi de Çardak.
Çardak. Köyümüze gelen aşık olur.
Evet.
Allah razı olsun. 1880'larda, 1850'lerden sonra diğer Çerkezler gibi, Kafkas milletleri gibi, Apazlar, Bubuklar, Apazlar gibi, Kabardeyler gibi biz de geldik buraya, yerleştik. Allah devletimize zeval vermesin. Millet var olsun, devlet var olsun.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Çünkü bunu gösteriyorum. Benim bir bilgim yok. Babamın <laughs> bilgisi var. O yüzden o konuşuyor.
Evet. İşte böyle ben de dükkanımız var burada. Sürekli.